Mustafa Karaca Hidrolik Eğitim Seti'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bir önceki videomuzda Bernoulli prensibini sizlere açıklamıştık. Ee, bu videomuzda Bernoulli prensibi ile alakalı e, örnek bir tane çözümümüz olacak ve bunların e, devamı da gelecek arkadaşlar. Bundan sonra yine e, bir ya da iki tane daha örnek çözeceğim ben e, bu konuyla alakalı. Şimdi bakın, e, bahsettiğimiz Bernoulli prensibini açıklamıştık. E, bu şekil bize e, bir yerden tanıdık geliyor. E, bu tarzda tasarımlar veya sorular karşımıza çıktığında Bernoulli prensibini hatırlayacağız dedik. E, ve bir şey dikkatinizi çekmesi lazım arkadaşlar burada. E, şuradaki yüksekliğimiz de, bakın buradaki yüksekliğim H iki ise e, buradaki yüksekliğimiz de H bir ise burada H birin H ikiye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bakın dolayısıyla e, soruyu okuyup hemen çözüme geçeceğim. Demişim ki görseldeki borudan on bin Pascal'lık yani on bin Newton bölü metrekarelik P bir basıncı ile iki yüz kırk santimetre karelik A bir kesitinden e, bir metre bölü saniye V bir hızıyla su akmaktadır. Su aynı yükseklikte bulunan, zaten şurada püf noktayı vermiş. Aynı yükseklikte bulunan yani H bir H ikiye eşit. doksan santimetre karelik A iki kesit alanından dört metre bölü saniyelik hız ile geçmektedir. P iki basıncını bulunuz demiş. Hemen şöyle diyelim arkadaşlar. Bakın burada yine verilenler diye başlayabiliriz değil mi? Verilenler diyorum. Bu arada şuradan puntomuzu da ayarlayalım. Giriş kısmından yirmi altı punto çok büyük. Bunu da yine on dört olacak şekilde ayarlıyorum ben. Geldim verilenler dedim arkadaşlar. Ne verilmiş bana? Giriş basıncı verilmiş, doğru mu? P bir eşittir diyorum. Ee, on bin Pascal. Uzun uzadıya Newton bölü metrekare diye yazmıyorum. E, geldim A bir kesit alanı verilmiş. Ne kadar? iki yüz kırk santimetre kare verilmiş arkadaşlar. A bir kesit alanı iki yüz kırk santimetre kare. Aynı şekilde geliyorum. V bir yani giriş hızım V bir eşittir bir metre bölü saniye verilmiş bana. Geldim yazdım. Ee, devam ediyorum. A iki kesit alanım A iki eşittir doksan santimetre kare verilmiş. Yine aynı şekilde gelip yazdım. Ee, daha sonra V iki hızım da arkadaşlar V iki hızım da eşittir dört metre bölü saniye olarak verilmiş. Şimdi e, temel düzeyde anlatıp soruyu çözeceğim. Ama Bernoulli denklemini artık böyle öğrendiğinizde, bildiğinizde veya bu konuya aşina olduğunuzda direkt şuraya V iki değil de V ikinin karesi yazabilirsiniz. Çünkü Bernoulli denkleminde bu formülde kare var biliyorsunuz. Şimdi ben buraya ekle deyip bir tane denklem ekliyorum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde toparlıyorum. Bernoulli prensibi B bir bölü geldik yoğunluğumuzu yazdık. Artı diyorum neydi? V birin karesi V birin karesi bölü iki artı G çarpı H bir diyorum. Hemen akabinde eşittir dedim. P iki basıncım bölü aynı şekilde yine yoğunluğumu buradan ekliyorum. Artı diyorum arkadaşlar. V ikinin karesi V ikinin karesi bölü iki artı diyorum. G çarpı Z bir, Z iki veya H iki şeklinde yazıyorum. Şimdi diyorum ki buraya bir not düşeceğim arkadaşlar. H bir ve H iki yükseklikleri şöyle yazalım. H bir ve H iki yükseklikleri eşit olduğu için eşit olduğu için Bernoulli eşitliğini diyorum ki Bernoulli denklemini sadeleştirelim diyelim. Sadeleştirelim. Dolayısıyla denklemi düzenleyip bir daha yazacağım arkadaşlar. Bakın e, şuradan tekrar bir denklem ekledik. Artık diyeceğiz ki e, P bir bölü veya şöyle yapalım mı? Niye bir daha uğraşalım ki? Şöyle seçelim arkadaşlar. Sağ klik yapıp kopyala diyelim. Bu denklemin içine yapıştıralım. Şimdi ne yapacağız? Şunları yok edeceğiz arkadaşlar. Geldik. Bunu da aynı şekilde. Bakın bu arada şöyle geri alıp şunu da açıklayalım. E, H birler eşit ama zaten eşitliğin her iki tarafında arkadaşlar aynı şey varsa mesela diyelim ki şunu hesapladınız. Tamam mıyız? Mesela ne çıktı? E, on virgül beş çıktı. Sallıyorum tamamen. E, bunun aynısı da burada olduğu için zaten matematik kuralları gereği bunlar birbirini götürecektir. E, dolayısıyla denklemle gelip bunları sadeleştiriyorum arkadaşlar. Ve hemen akabinde şunu da sildim. Şuradaki artımı da siliyorum. Hemen akabinde eşittir deyip yoluma devam ediyorum. Bakın P bir basıncını ne vermişti? on bin Pascal değil mi? Geldim yazdım. Bölü diyorum aynı şekilde. E, bu arada suyun yoğunluğunda bin olarak alırsak arkadaşlar soruda aslında verilmesi gerekirdi ama bildiğinizi düşünerekten yazıyorum. on bin bölü bin artı V birin karesi demiş. V bir bir olduğu için birin karesi birdir. bir bölü iki diyorum. Artı, artı yok artık tabii. Eşittir diyorum. Bana so- sorulan ne? P iki basıncı. P iki bölü yoğunluk diyorum. Yani e, yoğunluktan kastımız ne peki? P iki bölü bindir arkadaşlar. <clears throat> Şöyle sanırsam benim numlock kapalı kalmış. P iki bölü bin diyorum. Artı V iki hızım. V iki hızımı ne vermiş soruda? dört vermiş. Dolayısıyla dördün karesinden on altı gelecek buradan. on altı bölü iki Şöyle artı deyip revize edip kapatıyorum. Şimdi bakın e, sadeleştirme yoluna gidersek e, şu kısımdan bahsediyorum. üç tane sıfırı paydadan götürdüm. üç sıfırı da pay kısmından götürdüğümüz zaman burada ne kaldı? on kaldı arkadaşlar. Dolayısıyla denklemi şöyle düzenleyip bir kez daha, hatta isterseniz bir altı geçerek denklemi bir kez daha yazalım. Sadeleştirelim. Bakın burada ne kaldı? on artı bir bölü iki, doğru mu? on artı bir bölü iki eşittir diyorum. P iki basıncı P iki basıncı bölü yoğunluğun bin olduğundan dolayı bin dedim. Bu kısma geldim, artı diyorum. on altı bölü ikinin de sekiz olduğunu biliyorsunuz. Tekrar geldim, eşittir dedim. Hatta direkt şöyle yapalım mı? Bakın on artı bir bölü ikiden burası ne gelecek? Ee, iki kere on yirmi. yirmi bir bölü iki gelecek mi arkadaşlar? yirmi bir bölü iki gelecek. Artı sekizi de karşı tarafa atarsam eksi sekiz. Dolayısıyla ne oldu bana? yirmi bir bölü iki eksi sekiz. Bu ifadeyi de sadeleştirdiğimde yirmi bir eksi on altı bölü iki. Dolayısıyla beş bölü iki gelecektir. Yani denklemi bir kez daha sadeleştirerek şöyle yazıyorum. Eşittir beş bölü iki eşittir diyorum arkadaşlar. Neye eşit? P iki bölü bine eşit. Bakın burada da iki ile bini sadeleştirdiğimde burada sıfır kalacak, payda da bir kalacak, özür dilerim. beş yüzde beşi de çarptığımda P iki basıncını buradan e, iki bin beş yüz olarak bulacağım arkadaşlar. P iki basıncım eşittir diyorum. iki bin beş yüz Pascal şeklinde yazdım. Veya diyorum aynı şekilde P iki basıncım eşittir iki bin beş yüz Newton bölü metrekare şeklinde ne yaptık, bulduk. Olay bu kadar arkadaşlar. Ee, birazcık ilk sorumuz olduğu için detaylı bir çözüm oldu. Umarım anlaşılır olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.